Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün çok kuvvetli bir merhaba arkadaşlar aldınız. Çünkü neden? Bahar ve Banu Alya'nın en sevdiği videolardan bir tanesi. Slime videosu arkadaşlar. Ama ben ilk önce bu slime'ları saklayacağım. Çünkü ASEL Mira da ilk defa bulmaya çalışacak. ASEL Mira böyle kolay alıp hemen bununla oynayamazsın. İlk önce bulman lazım. Bahar, Banu Alya, ASEL Mira.
Ana sen bile bakar.
Siz anneciğim hayır, siz dışarı çıkacaksınız. Asel Mira'yı da alacaksınız.
Asel Mira.
Evet, ben bu slime'ları saklayacağım.
Anne sen bile de bulmaya çalışırım.
Kim hangi slime'ı? Tabii o da bulmaya çalışacak. Kim hangisini bulursa onun olacak. ASEL Mira bunları bulman lazım, tamam mı? Ha, sen de mi oynayacaksın artık slime'la? Ama ağzına almaman lazım bu slime'ları.
Anne ya bütün slime'ları Banu Ali bulursa?
Allah. Anneciğim o zaman hepsi Banu Alya'nın olacak.
Ne? Ben ablamla paylaşırım.
Tamam, paylaşırsınız. Hadi bakalım şimdi Asel Mira'yı alın. Dışarıya çıkın. Ben şimdi bunların hepsini saklayacağım. O slime'ları da bırakıyorsun. Simi de bırakıyorsun Bahar'cığım. Hepsini bırakın. Tamam.
La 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 la.
Onları da koy oraya. Hadi Asel Mira'yı da alın. Hadi anneciğim ablalarla gidiyorsun. Ben bunları saklayacağım. Aa bak hiç gitmeye gönlü yok arkadaşlar. Gitmek istemiyor. Niye gülüyorsun kızım? Al kardeşini. Hayır ASEL Mira dur, düşersin. Gel. ASEL Mira ama kapının önünde beklemen lazım. Kapının önünde bekliyorsunuz. Aa nasıl ağlıyor. Dur anneciğim ona bir tane slime verelim bari. Ay bir tanesini vereyim ya, şununla oynasın. Şununla oynasın. Aa gözlüğünü çıkarttı ablasının.
Anne onunla oynamasın.
Neyle oynasın kızım?
Bununla oynasın.
Onunla mı oynasın? Tamam.
Hayır.
Allah Allah, tamam şu turuncuyla oynasın o zaman.
Yani.
Kızım zaten bana bakın bunu.
Anne bununla oynasın al.
Tamam bulamayana vereceğim. Tamam Asel Mira'ya verin.
Ya anne hayır.
Tamam oynasın onunla. O sonunda mesela sen diyelim bir tane buldun, onu sana vereceğim. Banu Ali bir tane bulur sonra vereceğim, tamam mı? Siz burada bekliyorsunuz. Kesinlikle bakmak yok, tamam mı?
Bye bye bebek.
Tamam kesinlikle bakmıyorsunuz. Hadi bakayım. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Onlar bilmiyorum ne yapıyorlar. Şimdi bu slime'ları saklayacağım. Of, çok da kolay oluyor ama ne bileyim arkadaşlar, hemen de bulsunlar istiyorum. Çünkü çok hevesliler. Bir tanesini şuraya atalım. Slime'ların. Acaba diğerini nereye atsam? Arkadaşlar bir tanesini de şöyle şunun arkasına saklayalım. Bulmaları zor olabilir. Aa, Banu, ay ASEL Mira nasıl bağırıyor arkadaşlar. Sürekli isimlerini karıştırıyorum. Şu simi de arkadaşlar şuraya şöyle iyice sakladım. Bakın yukarıdan bakıldığında hiç belli olmuyor. Şu diğer simi de onun tam karşısına saklayacağım. ASEL Mira şu anda arkadaşlar orada ağlıyor. Çünkü bu slime'ların hepsiyle oynamak istiyor ama küçük olduğu için onu daha oynatamıyoruz. Şimdi son iki tane kaldı. Acaba bunları nerelere saklasak? Arkadaşlar bir tanesini şu benim bilgisayar çantama saklayabilirim. Şunun içine atayım ben. Evet, güzel oldu. Onu bulamayabilirler arkadaşlar. Acaba bunu şu an Banu Ali sürekli bana bağırıyor. Kızım siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Anne bana Bana bakıyor, ben bunu oynuyorum.
Banu Alya.
Anne ben diyorum ki böyle demişler.
Anne, orada işler iyi diyor diyorum.
Bak seni var ya iptal ederim bu videonu ona göre.
Anne kaç tane sakladın?
Hepsini sakladım neredeyse, çok az kaldı. Bakıyorlar mı diye arkadaşlar bir kontrol edeyim dedim ama büyük ihtimalle Banu Alya zaten bakıyordu. Bunu da arkadaşlar hafif olduğu için şöyle şuraya saklamak istiyorum. Şöyle görünmeyecek şekilde. Evet. Oldu mu sanki? Evet oldu. Şimdi çağırabiliriz. Bahar, Banu Alya, ASEL Mira. Bekleyin bir dakika, bir durun. ASEL Mira da gelsin. ASEL Mira gel anneciğim gel. ASEL Mira orada bir şey yok anneciğim. Orayı bantladım zaten. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3. Acaba slime'ları kim bulacak? ASEL Mira dolabı açmaya çalışıyor. Aa, Bahar pembe slime'ı buldu bile. İnanmıyorum. Ne çabuk buldun ya.
Anne düştü balık yüzgeci düştü.
Ne düştü?
Balık yüzgeci.
Ay iyi neyse ki. Aa, Banu Alya da turuncu slime'ı buldu. Acaba diğer slime'ları kim bulacak? Bahar mı bulacak? Banu Alya mı bulacak? Kızım niye aynı yerlerde dolanıyorsunuz? Farklı farklı yerlerde dolansanıza. Aa, bulamadılar. Sadece 2 tane slime buldular arkadaşlar. Kızlar 2 tane slime buldunuz. 4 tane slime'ımız vardı.
Yo biri orada.
Bir tanesi burada olduğuna göre bir slime, iki tanesi bir tane de boncuk var ona göre. Hadi bakalım.
Sen bile arıyor.
Aa, Aselmira'ya bakar mısınız arkadaşlar? Resmen o da arıyor. Kızım bulamadın mı sen? Ay benim küçüğüm. Sen bulamadın, Allah düşeceksin. Gel bakayım ablalarına bakalım nereleri arıyorlar, gel. Aa, Bahar'a bakar mısınız arkadaşlar? Banu Alya dolapların içinde yok bir kere. Dolapların içine boşuna bakmayın. Oraları boş boşuna dağıtmayın. Bahar arıyor. Bakalım bulabilecek mi? Ya ben arkadaşlar bu arada 3. slime'ı nereye sakladım? Unuttum şu anda. Hatırlayanlar varsa lütfen şu anda yorumlara yazsın arkadaşlar. ASEL Mira'ya bakar mısınız? Resmen kayboldu ASEL Mira. Kızım bulamadın mı? Oy ben sana kıyamam. Sen de mi arıyorsun slime'ları artık? Kızlar son 2 dakikanız kaldı ona göre. Bulamazsanız diğer slime'lar, simler, o boncuk hepsi benim olacak ona göre.
Anne sıcak soğuk ya.
Of, yapsam mı ki arkadaşlar şu anda bu videoyu beğendilerse belki de yapıyorum şu anda.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar beğendiler mi?
Arkadaşlar lütfen sıcak soğuk yapalım bulalım.
Arkadaşlar beğendiniz mi videoyu? Beğendiyseniz yorumlara yazın, ona göre ben sıcak soğuk yapmaya başlayacağım.
Bir. Arkadaşlar lütfen. Az böyle kırdılar.
Bence hepsi beğendi.
Evet. 1, 2, 3.
O zaman sıcak soğuk yapıyoruz. Bakalım neredeler? Şu an soğuksunuz. Soğuk. Banu Alya sıcaksın. Çekmecelerde yok. Sıcaksın Banu Alya. Sıcaksın Banu Alya. Banu Alya çok sıcaksın. Sıcaksın Banu Alya. Banu Alya bayağı sıcaksın. Banu Alya sıcaksın. Aa, ikinci slime'ı Banu Alya buldu.
Anne, anne, anne.
Ne oldu, ne oldu?
Burası.
Bahar ılıksın anneciğim. Sıcaksın Bahar. Bahar sıcaksın, yanıyorsun. Yanıyorsun. Aa, Bahar boncuğu buldu Banu Alya. Sen istiyordun o boncuğu ya.
Ya anne ya.
Banu Alya şu an sıcaksın. Banu Alya sıcaksın. Çok sıcaksın Banu Alya. Yanıyorsun. Yanıyorsun anneciğim, yanıyorsun. Ilıdın şu anda, ılıdın. Ilıdın. Yanıyorsun Banu Alya, yanıyorsun. Bahar yanıyorsun. Bahar yanıyor, kaynıyor. <laughs> Bahar kaynıyor. Kızım durun, kavga etmeyin. Buldun mu? Aa, Bahar simi buldu.
Anne ya.
Ne oldu? Ama bir tane daha sim var Banu Alya.
Ama bu simi istemiyorum.
Bak tamam, onu ablan sana verdi. Aa, şimdi istemiyorum diyor. Şaşkın ya, onu da ablan bulursa ne yapacaksın?
Anne.
Soğuksunuz şu anda ikiniz de. Soğuksunuz.
Anne.
Banu Alya soğuksun. Banu Alya ılıdın. Hayır, soğudun Banu Alya. Bahar sen de ılıdın. Şu an ılıdınız, ılıksınız.
Anne ya.
Bahar sıcaklaşıyorsun. Banu Alya ılıksın. Ha, sıcaksın Banu Alya.
Anne ya.
Şu an aynı sıcaklıktasınız.
Anne ya.
Banu Alya daha sıcaksın.
Anne bak.
Bahar sen de aynı ılıktasın ya. Ilıklık, sıcaklık o civardasınız.
Anne bak.
Soğudun Bahar. Banu Alya sıcaksın. Ay bulamadılar ya. Banu Alya şu anda sen daha sıcaksın anneciğim. Ama şu an aynısınız. Banu Alya sen daha sıcaksın Banu Alya'cığım.
Anne ya.
Kızım ben oralara saklıyor muyum hiç ya? Sakladığım yerlere baksanıza.
Nereye saklıyorsun ya? Anne burası. Al.
Aa, Bahar kaynarsın. Aa, Bahar buldu onu da. Niye attın slime'ları? Banu Alya. Ama sen bulamadın ki, niye ağlıyorsun ya? Sürekli sen ağlıyorsun. Ablan sana verdi simini. Ağlıyor. Anneciğim sarı simi versene ya. Ağlıyor ya. Ver anneciğim, bir şey olmaz ne olur. Al bak mavi simi sana verdi anneciğim. Hem o bak bu turuncuyla. Bir şey söyleyeceğim bak. Bana bak. Hayır çok güzel uyuyor baksana. Hii, ama o kadar güzel olur ki bak anneciğim, bu açık. Bu koyu bak çok güzel olur bak, beni dinle. Anneni dinle. Banu Alya.
Anne bununla bu olur mu?
Olur. Bak bununla da ama pembişin de çok güzel olur. Tamam Banu Alya.
Bana ne?
Ama ağlıyorsan o zaman videoya devam edemeyeceğim. Slime'larla oynayamayacağız ona göre.
Anne oynayalım mı?
Arkadaşlar Banu Alya ağladığı için videoya devam edemiyoruz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Ya bunu da bir türlü geçemedim. Çok zormuş. Kolayı bitirdim, ortayı bitirdim, sonra geçtim.
Zordan sonra imkansız var. Zoru geçemedim ki imkansıza geçeyim.
Abla, abla.
Efendim kardeşim?
Benim okulumda bir tane gösteri var. Bale gösterisi. Balerina Cappuccino'yu çağıralım. Bize jimnastik öğretsin.
Kardeşim annem kızar ama Tung Tung Sahur'u çağırdık. Öbür arkadaşlarımızı da çağırdık. Annem bu sefer bizi yakalarsa çok kötü yapabilir.
Bir şey olmaz abla. Bale yapalım. Oradan dizi yaparız.
İyi peki tamam ararız. Tamam arayalım.
Hadi ara.
Aradım.
Geliyorlar mı?
Bir dakika meşgul çalıyor. Hah, Balerina Cappuccino nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de Balerina Cappuccino. Senden bir tane ricam olacak da.
Neymiş söyle bakalım.
Kardeşimin bir tane gösterisi varmış da bale gösterisiymiş. Onun için bize gelip bale yapmayı öğretir misin?
Tabii ki de kızlar, hemen geliyorum.
Tamamdır, bay bay.
Bay bay.
Kardeşim Balerina Cappuccino geliyormuş. Sana çok güzel bale öğretir bence.
Bence de abla.
Her an kapı çalabilir. Ama annemden gizli. Hiç ağzından çıkarma. Ağzından çıkmasın, tamam mı?
Abla.
Efendim.
Belki de Tun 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 Sahur gibi onun da sihirli güçleri vardır. O da ışınlanabilir. He?
Pek bilmiyorum. Çünkü çok da gelmedi bizim evimize.
Evet.
Kimle konuşuyor bu kızlar ya? Bahar Banu'yla kimle konuşuyorsunuz?
Bay bay.
Balerina Cappuccino falan mı dediniz? Ben mi yanlış duydum?
Yo, anne o ne isim? Nasıl bir isim o?
Nasıl bir isim mi? Daha önce sanki çağırmadınız yani.
<laughs> Şaka şaka.
Beni mi kandırmaya çalışıyorsunuz?
Ama anne ben şu an oyun oynuyordum. Tabletin şarjı bitti daha demin.
Ama sanki biriyle konuştunuz gibi geldi bana ya.
Anne.
Anne hayır, sadece hani sen oyun oynuyordum ya ben. Sen birisiyle yayınlamıştın ya konuşmam için.
Oyun. Evet.
O kişiyle konuşuyordum arkadaşım.
İyi ya, bak benden gizli hiçbir şey yapmıyorsunuz, tamam mı?
Hani biz senden gizli ne yaptık ki?
Anne.
Tamam iyi. Efendim kızım.
Hani o sesleri duydun ya.
Evet.
Biz ablamla oyun oynuyorduk. Ablam balerina cappuccino oluyordu. Ben de Bahar oluyordum.
Allah'ım, rolleri mi değiştirdiniz gene?
Evet.
İyi tamam, bana bakın, ben şimdi yukarı çıkıyorum. Biraz işlerimi yapacağım. Size sakın benden gizli bir şeyler yapmıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamam anlaştık.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Oh sonunda annemi atlattık. Kardeşim sen niye ben bir an şey diyorum, sen bir an şunu şunu diyorsun. Anlamadım ki annemin kafası karışmış olabilir ya.
Gerçekten de.
Neredeyse annem Balerina Cappuccino'yu çağırdığımızı anlayacaktı. <gasps> Balerina Cappuccino gelmiş, hemen yanına gidelim.
Evet.
Balerina Cappuccino, sana bir şey demek istiyorum ama sakın beni yanlış anlama.
Ne diyeceksin? Söyle bakalım Bahar'cığım.
Sen sanki birazcık küçülmüş müsün? Süt içmeyi bıraktın sanki.
Hayır tabii ki de birazdan kocaman olacağım. Göreceksiniz siz. Benim hiç bu kadar büyük olduğumu daha önce görmemiştiniz çünkü.
Galiba kahve içiyorsun tek.
Görmedik.
Hayır, kahveyi içiyorum ama sütlü içiyorum. Benim adım Cappuccino Ballerino olduğu için sütlü cappuccino içiyorum ben. Ay iyice küçüldüm ya. Sütü çok azalttım bu aralar. Ay en iyisi birazcık süt içeyim de kocaman olayım sizin kadar, değil mi? Hadi bakalım kızlar, artık bale yapma zamanı. Banu Alya'cığım bak beni iyice izle. Nasıl hareket ediyorsam sen de öyle hareket et. Bu arada elbiselerinize bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Senin de kafan çok güzel. Her yerin daha da güzel senin.
Ay işte sizi bu yüzden seviyorum ya.
Balerina Cappuccino sana bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım Banu Alya'cığım.
Galiba sen kafandaki şeyi boşaltıyorsun, süt doyuyorsun, içiyorsun.
Evet bakın şimdi o sütü içtikçe ben nasıl büyüyorum. Bakın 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 nasıl büyüdüm, gördünüz mü?
Oo!
İşte bu kadar büyüdüm. Bakın süt içmeyince de ne oluyor biliyor musunuz? Bakın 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 minicik oldum. Gördünüz mü? Eğer siz de süt içmezseniz, annenizin verdiği sağlıklı şeyleri yemezseniz siz de küçücük kalabilirsiniz.
Balerina Cappuccino, hani sen çok küçüldün ya şu an.
Evet.
İşte dikkat et de ayağımı da sana basmayayım.
Ay sakın öyle bir şey yapmayın o zaman. O sütü içtim şimdi yine kocaman oluyorum. Bakın sizden bile büyük oldum. Çekilin bakayım kenara. Sizi ezmeyeyim. Aa, Banu Alya çok korktu. Tamam yine tekrar küçülüyorum. Bak Banu Alya'cığım çok küçüldüm. Hadi bakalım Banu Alya. Dans etme zamanı hadi.
Senin üstüne basacağım.
Hayır sakın basma. O kadar küçük değilim Banu Alya'cığım. Neredeyse seninle aynı boyuttayım. Ama istersem kocaman olabilirim.
Ol, ol, al, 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 al.
Tamam o zaman büyüyorum. Hazır mısınız? İşte kocaman oldum. Gördünüz mü?
Orta ol, orta ol.
Tamam tekrar küçüldüm. Tamam hadi şimdi dansımızı edelim.
Orta.
Sonra ben tekrardan gitmeden önce kocaman olacağım. Bu arada fazla ses yapmayın. Biliyorum ki anneniz benim buraya gelmemi istemiyor. O yüzden sessiz sessiz oynayın.
Evet.
Hadi bakalım dans edin. Hadi kızlar. En güzel dansı kim edecek acaba?
Sen bana bale öğretecektin.
Öğretiyorum işte bak. Böyle yapacaksın ayaklarını bak. İşte tam da benim gibi yapacaksın Banu Alya'cığım hadi. Bahar'la Banu Alya ne yaptı acaba? Bir dans etme sesi falan geliyor sanki. Gideyim de bakayım şunlara.
Eyvah, annem geliyor. Balerina Cappuccino, sen gitmen lazım. Çünkü annem geliyor. Seni burada döverse çok kızar.
Balerina, evet Banu Alya'nın söyledikleri doğru.
Hani senin sihirli güçlerin var ya, hemen büyük ya da bir yere saklan hadi.
Ama ben iyice büyüdüm kızlar, baksanıza sütü çok içtiğim için. O zaman buradan ışınlanıyorum.
Ha, sonunda balerina Cappuccino gitti. Yoksa annem hemen gelip anlayacaktı balerina Cappuccino'yu çağırdığımızı.
Evet abla.
Allah Allah ya. Nereden geliyor bu sesler? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Gösterim vardı da gösterimi yapıyordum.
Senin ne gösterin vardı okulda?
Bale.
Bale.
Bale vardı. Ve ben az önce sanki balerina Cappuccino'nun buraya geldiğini falan duydum.
Ne alaka anne, saçmalama.
Anne.
Yoksa balerina Cappuccino'yu buraya mı çağırdınız benden gizli?
Aynen evet anne, evet çağırdık evet ya.
Nerede? Söyleyin bakayım, arayıp bulacağım onu. Nerede o? Balerina Cappuccino nereye gitti?
Ana. Anne yalan yapıyorsun. Tabii ki de.
Beni kandırmıyorsunuz o zaman, değil mi?
Herhalde ya.
İnanmıyorum size, yine de bir bakacağım şuralara. Saklanmış olabilir mi o balerina Cappuccino? Zaten süt içmeyince minicik oluyordu. Minicik olduysa bulamam. Yani neredeyse şunun içine girmiş bile olabilir. Dur şunun içine bir bakayım.
Hangisini?
Şunun içine mi girdi yoksa? Açın bakayım şunu.
Abartma anne, o kadar küçük değil.
Aç. Anneciğim süt içmeyince minicik kalıyor ya.
Anne o böyle kalıyor sadece.
İçinde yokmuş. Olsun, onun içine de girebilir. O saklanır.
Anne bunun içine de silebilir. Al işte.
Ben de dalga geçmeyin. Siz nasıl gösteri yapacaksınız? Hazırlandınız mı? Bana da bir gösterin bakalım.
Şöyle sana yapalım mı?
Yapın bakalım.
Hayır öyle değil abla, sen yanlış bilmişsin. Değil.
İyi de nasıl bale bu? Bale böyle mi olur ya? Benim bildiğim bale daha farklı.
Hayır bana öyle değil.
Nasıl? Banu Alya başka gösteriye mi hazırlanıyor? Beni mi kandırıyorsunuz?
Böyle.
Böyle.
Böyle mi başlıyor? Ya bir de bir şey söyleyeceğim size. Bazı arkadaşlarımız vardı, bize yorumlarda yazmıştı. Onların isimlerini söyleyelim mi?
Aa evet. Evet.
Evet.
Kimdi onlar? Hemen okuyalım. Herkes birer tane isim okusun, tamam mı?
Anne Banu Alya'da bir tane arkadaşı varmış. Söyle bakalım.
Alparslan hep bizim videolarımızı izliyormuş.
Evet, Banu Ali'nin sınıfında Alparslan bizi izliyormuş. Ona buradan sevgiler yolluyoruz. Söyle bakalım Bahar'cığım, senin de bir arkadaşın vardı.
Evet, Ebrar.
Evet, beraber oyun oynamıştınız. Buradan Ebrar'a da selamlar söylüyoruz. Şimdi diğer arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Eylül ve Ayşe Instagram'dan yazmıştı. Bu kardeşler bizi çok seviyormuş.
Evet.
Onlara buradan öpücükler, selamlar yolluyoruz. Amine Duru yazmış bize. O da bizim videolarımızı çok seviyormuş. Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Sümeyye ve Ali, iki kardeş bunlar. Onlara da buradan selamlar yolluyoruz. Lale, Elisa, Tuana ve Nehir. Bütün arkadaşlarımız, hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar görüşmek üzere efendim.
Anne, Nehir'le biz farklı oynuyorduk.
Evet Nehir, ama o Nehir başka Nehir anneciğim. O sizin arkadaşınız olan Nehir. Gerçi bu da arkadaşınız olan Nehir ama bunu daha önce görmediniz herhalde. Çünkü yorum yazmış.
Evet.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.